Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, yanımızda kim var? Mesudiye Kaymakamı var. Önce siz, kaymakamım sizi tanımamız mümkün mü?
Evet, teşekkür ederim öncelikle. Hoş geldiniz. Ee, sizleri buradan ağırlamaktan büyük bir memnuniyet e, duyduk, onur duyduk. Bizler e, Mesudiye'ye yaklaşık dört aydır atandık. Mesudiye Kaymakamı olarak görev yapıyoruz. Bugün Mesudiyemizi İstanbul'a taşıdık, Ordu İstanbul'a taşıdık. Vatandaşlarımızı, ordularımızı, herkesi buraya bekliyoruz. Gelsinler, standımızı görsünler, bizleri ziyaret etsinler. Mesudiye ile alakalı, Ordu ile alakalı merak ettikleri her şeyi sorabilirler. Biz burada yerinde cevap verelim. Kendilerini burada ağırlayalım. Ordumuza, Mesudiye'mize davet edelim. Gelip orada da yerinde görsünler. Hep herkesi bekliyor inşallah.
Sevgili seyirciler, kaymakamımıza sizin yerinize bir soru soralım. Adınız soyadınız efendim?
Bahri GÖKALP.
Nerelisiniz?
Ben aslen Adıyamanlıyım. Ee,
Ee, peki Mesudiye'yi herkes şunu söylüyor, sevdiniz mi?
Mesudiye'yi çok sevdim. Benim memleketim oldu artık. Ee, oraya ilk günkü şevk ve heyecanla hizmetlerimizi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Her zaman e, o heyecan içerisindeyiz açıkçası.
Ee, sevgili kaymakamım, Mesudiye'nin size göre en büyük sorunu ne?
Yani Mesudiye'mizde tabii burada e, her coğrafyanın kendine göre problemleri oluyor. Tabii coğrafyadan kaynaklı bir takım tabii problemlerimiz oluyor ama e, genel itibariyle düzeltmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Sevgili seyirciler, Mesudiye'de bir de mahrumiyet bölgesi, Ordu'ya biraz uzak olmamız, sosyal faaliyetleri olmuyor.
Evet tabii.
Bu yüzden herhalde bir takım zorluklar.
Yani inşallah onları da e, el birliğiyle e, halledeceğiz, çözmeye çalışacağız inşallah.
Sevgili seyirciler, bir de Mesudiye'ye baktığımız zaman çok örgütlü bir toplum.
Evet.
Ee, seksen altı taneye yakın dernekleri var. Bu dernekleri ziyaret etmek, köyleri ziyaret etmek mecburiyetindesiniz.
Evet.
Köyler birbirinden uzak, sorunlar fazla. Bir de yazın Mesudiye'nin nüfusu çok kalabalık oluyor, kışın az oluyor. Bir takım sorunlar çıkıyor.
Evet. Ya muhakkak tabii dediğim gibi e, nüfus farklılığından kaynaklı e, yazın işte nüfusun artması, kışın nüfusun azalmasından kaynaklı tabii ki nüfusla birlikte taleplerin artması beraberinde bir takım sıkıntıları da e, beraberinde getiriyor ama e, günün sonunda biz oraya hizmet ediyoruz. Bu sorunları çözmek için elimizden geldiğince e, gayret ediyoruz. Her yerde ulaşmaya çalışıyoruz. Bizler teşekkür ediyoruz sizlere de.
<laughs> Son olarak sevgili seyirciler, son olarak da bir yağmur yağdı, bir felaket oldu.
Ayağınıza sağlık. Evet. Evet.
Tüneller yıkıldı. O yollar.
Evet, ben o, o evet yani e, tabii coğrafyamız e, doğal afetlere, e, bu tür e, olaylara müsait bir coğrafya olabiliyor. E, en kısa sürede inşallah tamamlanacak ve hizmete açılacak yani. Bizlerden önce o yol e, o haldeydi. Biz geldik, inşallah kısa sürede de o yol çözülecek yani.
Evet sevgili seyirci, seyirci, sevgili kaymakamımızı ağırladık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Size çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sağ olun, eksik olmayın.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.
Umarım siz de Mesudiye bir tık daha yukarıya çıkar.
Ayağınıza sağlık bizler. İnşallah inşallah. Amacımız, gayretimiz o zaten. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.